Arkadaşlar selamlar. Yani cep yanında da Yusuf kuzenim var. Şimdi arkadaşlar evet DLS 22 oynayacağız.
Bugün DLS oynayacağız.
Şimdi size hem biz karşılıklı bir maç atacağız. Hem de size nasıl arkadaşlarınızla rakip maç atacağınızı göstereceğim. Şimdi buradan daha fazlaya girmiyordu. Pardon, daha fazla değildi. Gösteri maçına tıklıyorsunuz. Burada arkadaş maçı var. Oradan bir kod. Mesela bizim kodumuz merhaba. Bunu yazdıktan sonra tamama tıklıyorsunuz.
Ama öbür oynayacağınız arkadaşınız da bu kodu yazması gerekiyor. Şimdi ben de yazayım.
Bakın maç aranıyor. Şimdi Yusuf da yazsın. Göreceğiz hep beraber.
Heh.
Maç aranıyor diyor.
Ben de.
Sen yanlış mı girdin kodu?
Bekleyin bir daha yazayım. Kaç aldıydı?
3.
He tamam.
Neyse tamam.
Videoyu durdurak.
Bir daha deneyelim bir saniye. Merhaba. Ana ben mi yanlış yazmışım la, bir dakika. Ben yanlış yazmışım.
Yok. Şimdi başlıyoruz maça arkadaşlar.
Oyun sunucusu ve beni taklit ediyor.
Kod için 3 A'lı lazım bize.
Oo, öldüm.
Bir şey diyeyim mi Recep abi? Bir adam vardı, 3 tane efsanevisi vardı, bir tane de Jesus'u vardı 82. Ama bunda 81'lik neyse.
Ana bende internet 10 şu an, arkadaşlar bende oyun çok kasabilir çünkü şu anda internet 0'a 0.
Fatih Terim.
Bakın şurada görüyorsunuz ünlemi. Oğlum dur lan, internet yok. Oğlum dur dur, internet yok. Tamam artık var.
Ha, topu almak için internet. Ya.
Vallahi internet yoktu. Bak seyirciler de şahit. Yeni yeni geldi. Dakika bir gol bir ya.
Kaymak yok ama. Ben kaymadım.
Ben de kaymayacağım.
Bak. Vurdu bir kafa.
Intercepted.
Babet kim?
Passed inside.
İn Messi Messi. Ankara Messi Messi. Ankara Messi Messi. Messi Messi. Vurdu. Gol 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 gol. Gol.
Nereye attın oha?
Ay.
Kaleci tutarsın. Yemeyeyim. Yemeyeyim.
Seyircilerim için ay bunu kim?
Oğlum DLS 22 DLS 2019'dan daha çok daha az kasıyor.
Ama oğlum bu yani
Bak ya.
İn Messi Messi. Ankara Messi Messi Messi. Olmadı Ankara Messi.
İn Messi Messi. Yaklaşma vururum. Yaklaşma.
Yaklaş.
Kaleme yaklaşma vallahi sıkarım.
Toptan kasıyor.
Kavga çıkartırım.
Tamam.
Ben kavga çıkartırım demiştim.
Bir kafam var.
He steps up to steal the ball.
Gel.
Tasana o topu bana.
Hayır. Benim topum.
Richards.
Lan.
Oha!
Well
Ya git Jesus. Jesus'a top gelince bir daha vermiyor. <laughs> Onu istemiyorum. Ha bak Jesus'a vereceğim. Ama burada dur. Dur verme.
Gets the shot in.
Yani kalede Muslera var. Şaka.
Let's take another look at that one.
Iñaki Peña.
Aha benim de yaptığım taktiği yaparsa ağlarım yani. Şunu tutalım mı?
That one swung into the box.
Lan çok kasıyor.
Good hand behind.
Yine korner.
Oy.
2'de 2 oldu ama ha. Bak 3'te atarım.
What's he got in mind with this corner?
Ya şunu tutun şunu içeriye.
Stunning header. Good save.
Gelmeden gelmeden atın beyler. Evet. Bu gol de geliyor.
It's with the strike.
Gelmiyor.
Çünkü topu alıyor. Ama bilmiyordu ki Eren
<laughs> Allah doğru attım.
Penaltı.
Obiang.
İn Messi Messi. Ankara Messi Kremesi.
Hani kayma yoktu?
Ay vallahi yanlışlıkla bastım.
Ya.
Adam bana çarptı. <laughs> 1-0 önde Beşiktaşlılar kazanabilir. Arkadaşlar yoruma yazın maç skoru kaç olacak ve kim kazanacak.
Birazcık eğri atmış olabilirim çünkü ben eğri atıyorum da.
İn Messi.
O ne lan?
Kremesi. Aa, çok
Lan! Abi 1-1 olması lazım. Dur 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 dur.
And it's half time then.
Affet beni akşamüstü.
Takıma gidiyoruz.
Ben de takıma gideyim bari. Maç istatistikleri değil, takım yönetimi. Bizim takım berbat ya.
Bizim takım istek ya. Yakında yedeğe de alacağız.
1-0 then at half time. A slim lead.
İnme.
It's all to play for in the second half though.
İn Messi Messi. Ya bir yürü git Jesus. Tokatlayacağım ha. Koş benim artık.
The striker picks it up. He's given the
Sen bana kaymıştın. Sen bana kaydın ilk yarı.
That is a bad.
Kırmızı yedi. Pusht.
It's a straight Feel that in the morning.
Jesus'a mı attım? Ha. Aa sakatladım.
Olmaz bir şey değil.
Ne yaptın lan?
Araba.
Ne alaka oğlum?
Ben yanlışlıkla kaydım. Ama o,
Ben de kaydım.
Ball back again.
o bilerek kaydı. Ben de sakatlanmadım. Lan sakatlanmış oyuncu niye almışım oyunu?
Finds his teammate.
Durduramadım. Jesus ananı.
Küfür etme bak videodayım. Yaklaşma. Yaklaşma.
Çok kasıyor. Git Jesus. Git mahallede top oyna.
Good defending.
Sen nerede top oynayacağımızı sana mı soracağız kardeşim?
Sakat oyuncu.
Sakat oyuncu.
Sakat oyuncu yine diyor ki ben yıkılmadım, ayaktayım.
Tak. Koş.
Bak vallahi sakatlarım. Bunu da sakatlarım.
Playing the ball.
Ya yine sakatladı ya.
He's received a booking and he can't have any complaints
Oğlum senin oyuncular
Sakatlamak yok da
Fresh pair of legs.
her şeyi geçtim, senin oyuncular da yani sakatlanmaya yer arıyor. Ben nasıl?
Richards.
Bak kaymış.
Ah!
Intercepted.
Sakince kayacaksın. Adamı niye kaba kaba
Throw in.
Bir kere kay... Oha bak. Küfür yok.
İki kez vurdu. Aha.
Now he's weighing up his options.
Ya. Geç bir sen şuraya. Santos buraya, tamam çok.
Abi adamın bütün takımı iyi ya. Ben yenildim ki.
Oo, korner mi?
Evet. Yemeyelim ne olur.
Whipped in.
Oha!
Direkt.
Great. This player really is exceptional in the air. There's no surprise there the ball ended up firmly in the back of the net.
Telefonu niye kırıyor?
Ya kes.
It's 2-0 now.
Simir Hon. Oğlum o kim? Hiç tanımıyorum. Kasıyor.
Benimki de çok kasmaya başladı.
Sends it long.
Top.
Easy for the goalkeeper.
Abi şu an benimki durma noktasına geldi.
Oğlum bozuldu.
Bir de benim telefonun ağzına sıçtı ha.
And the coach is changing things round.
Ben bunu ona vereceğini biliyordum.
<laughs> Messi Messi.
Up on the touchline. Is it time for a change?
Selamünaleyküm. Abi bak kaleye doğru attım ama %90 eminim ya.
Sen sakın korner yapma. Öldürürüm seni kornerde.
Good ball.
Buna korner kralı derler.
Selam.
Tak. Geliyor. Ver budunga ver bu. Aferin ver budunga. Hiçbir şekilde koşmuyor.
The attacker is in possession.
Zaten iki oyuncumuz da sakatladı. Ama olsun, o kariyer maçında bitmiyor.
That's a terrible tackle.
Ama sakatlama daha.
The ref has shown him a yellow card.
Onu da mı sakatladım?
Work on his discipline.
Bir kırmızı var. Jesus'umdan topu nasıl alırsın?
Won the ball.
Benim Jesus'um. Ulan Jesus koşamamaya başladı. Selam.
Hop Jesus'a bir beşik.
And we're into stoppage time now.
Gel. Top. Olsun zaten bitireceğim maçı. 5 dakika var. Nasıl verirse.
Corner taken on.
Nereye fırlatıyor
Gets the header in. The shot's on. He's got under that a bit too much, I think.
Aa, vallahi az önceki kara olan Jesus da aynı hareketi yaptı.
And the referee calls time on this exhibition game.
Ve victory.
A wonderful
Arkadaşlar hemen hemen diğer maçta görüşürüz.
Sonra
Arkadaşlar uzun aradan sonra ben gene geldim. Oğlum
game, though it's Not a competitive fixture.
Benim 11 tane <laughs> ciliğim var.
Both teams will still want to win.
Jesus.
Complain about the atmosphere.
Jesus.
It is absolutely buzzing here.
Jesus muydu?
Dakika gol atarsam çıldırırım.
Next 90 minutes should be captivating.
Ya oğlum gel toptan ye.
İrfan yavaş, ciğerimi söktü.
Lovely pass.
Yusuf. <laughs>
Oğlum topa koş.
Ya bak sürekli o adamı alıyorsun. Ayıptır ama. Abi benimkiler niye top almıyor? Selam.
Perfectly executed.
Alıyor oğlum. Ya Jesus bir yürü. Söveceğim. Sövme.
Oh, well timed.
Sövme. <laughs>
Yo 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 yo. Kaleye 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 kaleye.
Kaleye verecek.
Oğlum oyun stratejisi böyle.
Galatasaray.
Good ball.
Selam. <laughs> Selamun aleyküm. Çek.
Oh, well intercepted.
Bak.
Bir dakika teyze, hemen geliyorum.
Bir videoyu durdursana biraz.
Striker's ball.
Bir dakika şimdi durduramam.
Easy for the goalkeeper there.
Arkadaşlar hemen geliyorum.
Lan telefonu yanlış tutuyorum. Lan.
Nereye atıyor?
Heh, oh bir yanına gitti. 0-0.
Pulls the trigger. Good save by the goalkeeper.
Tuttu. Ya bir top tutuyorum da Tsubasa vuruşu yapmayın artık.
This game really hasn't ignited yet.
İlk.
Penaltılara kalalım mı?
Going to step up.
Hadi hadi.
Oğlum sen yeniyorsun penaltı.
Tamam vallahi bu sefer doğru düzgün atacağım. Sen de gol atmana izin vereceğim. O zaman penaltılara mı kalıyoruz?
İnşallah. Ya oğlum boş ver.
It's goalless, 0-0.
Atan atan hadi.
Can anyone score in this second half? The keeper collects that one.
Ula vur la.
It's with the striker now.
Ne oldu lan?
Aynen bende de oldu. Böyle şataya kalkıyormuşum gibi oldu bende.
And it's opened up here. What an effort.
Direkler.
<laughs> Direkler kıra. Arkadaşlar ben direğe gol atmaya çalışıyorum.
A chance to have a better look here.
Sağa sola hücumlar atıyorum.
Kelly.
Gelip gelip direklere çarpıyor ya.
Played through by the keeper.
Kafayı yedim ya.
Bir orta.
Well cut out.
Jesus bir.
Ya bir sal şu topumu. Jesus koş.
Ya.
Koş oğlum. Koş yavrum. Ya sal o topu. Allah.
Oğlum 70.
Oğlum oyun dondu.
Bende de. 70'liye 71'lik oynuyoruz oğlum biz.
Good clean challenge. Obiang.
<laughs>
He slid for the ball, but missed.
Hop fake. 2.
Lan. <laughs> Yusuf ne dönüyor burada? Sahne içinde.
Tamam.
Yusuf sahne içinde ne dönüyor?
Allah
Passed inside. They have the ball again.
McDonald's.
<laughs> Ya sürekli toplaşma. Selam.
Hayır.
It could be a chance here.
Bunu yapmak istemedim ama yapamadım da.
Good save. Let's take another look at that.
Az daha atıyordum ama ya.
Tactical change here then.
Ne olur marka. Jesus atıyor. Git.
Abi oyunun bir de kasmasa çok da güzel olacak da.
Bende de kasıyor. Ben de kasıyor.
Ben sana bir şey dedim mi? Delirtme şimdi beni. Bak ya.
Deli ettim.
Bizim defanstaki oyuncular nerede?
Arkadaşlar gole iyi bakın.
The assistant's kept his flag down.
Bismillah.
He's
Allah'ın izniyle atmaz.
close.
Ya dua ediyor ama hile dua ediyor.
Let's look at this attempt again.
<clears throat>
No wonder the players thought it was going in.
Çelik. Ya şu golü bir atayım.
Quickly cleared the ball.
Ben de atsam. Yüzü dokunduğun anda gider.
Yok. Gitmedik.
Ne haber?
Won the ball.
Oha ama ya.
Adam bana çarptı, kaydın mı? Kart bile yemedi. Marka gol gol.
Here's the shot. Oh, he must score.
Hayır.
Oh, so close there.
Arkadaşlar telefon yakında kırılacak, video falan beklemeyin.
The keepers have certainly been the stars here today.
Videoda like atmayı unutmayın.
Aha dondu. Oyun çok donuyor şu an. Bayağı kasıyor hatta.
Ya çocuk şuraya gideceğim.
Oğlum internetten dolayı değil ki.
Telefonu kafa attığından mı?
And here's a chance.
<laughs> Ya kendi oyuncuma nasıl değebiliyor?
Offside.
Kendi oyuncuma nasıl top değebiliyor ya?
Bakın şimdi uzaya fırlatıyorum.
Şu an var ya benimki...
Yang.
Selam.
Aleykümselam. Ah, ver ver ver, sen kaleciye ver oğlum, kaleci çok iyi.
Headed on.
Ah, gol yedik.
At the striker's feet.
Jesus bir yürü git. Ya koş.
<laughs> Oğlum nasıl eğlenceli bir maç lan.
Time.
Oo, uzatma.
Square. On to extra time and possibly penalty.
Uzatmalara kalır. Oğlum nasıl eğlenceli bir maç lan.
Ya kesin penaltılar kurtaramayacağım.
Off we go then for another 30.
Ben penaltılara kalmaya çalışıyorum şahsen.
Good interception.
Ben şu an bitirmeye çalışıyorum.
Ben ikide bir oyuncu değiştiriyorum ama dur bakalım ne olacak.
Hayır.
Bitireyim mi?
Atma atma atma.
Surely now. What a hit. That's a fantastic
Dedim oğlum.
Ben alakadar etmez, seni penaltılara kalmayalım.
goal. And his teammates will join in to start the celebrations.
Ben de tamam dedim.
Great goal there. Time for a fresh blood to enter the fray.
Şimdi ben bir tane attım ya, adam beni 2-0 2-1 yenecek ha.
Are we going to see any late goals? Lead on. The goalkeeper eases the pressure.
Anne bir yürü. Maç bitti.
Arkadaşlar video bu kadar da beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olursanız bize çok destekte bulunmuş olursunuz. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Görüşürüz ki.